Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili dördüncü sınıflarım. İkinci metnimiz sürpriz metniyle devam ediyoruz. Evet, metinle ilgili hazırlık sorularımız var. Birincisi, sevdiğiniz bir kişi size sürpriz yaptığında neler hissedersiniz diye soruyor. Şöyle yazabiliriz. Sevdiğim bir kişi bana sürpriz yaptığında çok mutlu olurum, heyecanlanırım ve kendimi özel hissederim. İki. Daha önce sevdiğiniz birine sürpriz yaptınız mı? Yaptıysanız yaşadıklarınızı anlatınız diyor. Evet, daha önce sevdiğim birine sürpriz yaptım. Burada ayrıntı verebilirsiniz. İşte pasta aldım diyebilirsiniz. Hediye aldım diyebilirsiniz. Kolye aldım diyebilirsiniz. Neyse. Onun sevdiği bir şeyi gizlice hazırlayıp hediye etmiştim. Çok sevinmişti. Ben de onun mutluluğunu görünce çok mutlu olmuştum diyebilirsiniz. Şimdi metni sessizce okumamızı istiyor bizden. Metin bir kişi tarafından örnek okunur. Ardından vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat edilerek işitilebilir sesle okuma yapılır diyor sevgili öğrencilerim. Okuyalım birlikte. Sürpriz. Cuma günü son derste öğretmenimiz pazartesi günü bize bir sürprizinin olacağını söyledi. Başka da bir şey söylemedi. Doğrusu sürprizin ne olduğunu çok merak ettik. Hafta sonu birbirimizi telefonla arayarak sürpriz hakkında konuştuk. Ne yazık ki hiç kimsenin bir fikri yoktu. Ne Emel'in, ne Müge'nin, ne de Cankat'ın. Derya bile hiçbir şey bilmiyordu. Pazartesi sabahını iple çektik. İp uzadıkça uzadı ve pazartesi sabahı bir türlü gelmek bilmedi. Geldiği zaman da gözlerimizden uyku akıyordu. İstiklal Marşı'nı ve andımızı okuyarak sınıfa girdik. Çok geçmeden öğretmenimiz geldi. Dersimiz Türkçeydi. Biz Türkçe dersini çok severiz. Öğretmenimiz arada bir bir konu hakkında düşündüklerimizi yazdırır. Bazen de güzel bir öykü okur. O öykülerin tadına doyamayız. Öykü biter ama içimizde bir yerde kaldığı yerden devam eder. Dersin sonuna doğru boş zamanımız kalırsa öğretmenimizin seçtiği bir konu hakkında konuşuruz. Ama şimdi heyecanla öğretmenimizin bize yapacağı sürprizi bekliyoruz. Öğretmenimiz şimdi size Zaman Nerede Oturur adlı bir masal okuyacağım dedi. Acaba sürpriz bu muydu? Bilmiyorduk ama masalın adını çok sevmiştik. Öğretmenimiz masalı okumaya başlamadan önce fikir yürütmeye çalıştık. Cankat, kesin Eyfel Kulesi'nde oturuyordur. Orası çok yüksek dedi. Hiç de değil. Everest tepesi daha yüksek dedi İlker. Everest'e çıktıysa aşağı inmesi nasıl mümkün olabilir ki dedi Emel. Belki de inmek istemez dedi Dilek. Bizim ülkemizde oturursa hiç fena olmaz dedi Osman. Acaba söylesek bizim sınıfta da oturmaz mı dedi Işıl. Hem derslerimizi dinler. Evet, ona söyleriz. Biz yazılı olurken hiç geçmez dedi Emel. Ya yazılımız kötü geçiyorsa dedi Mete. O olsun, o zaman da annemize babamıza yazılımız kötü geçti demek zorunda kalmayız dedi Abdullah. Doğrusu ben zamanın bize gelmesini, gece bize kalmasını ve hiç geçmemesini dilerim dedi Derya. O zaman Derya'nın çok uykusu geldiğini anladık. Öğretmenimiz gülümseyerek bizi dinliyordu. Zamanla ilgili düşüncelerimizin çok müthiş olduğunu düşünüyordu herhalde. Ama bize hiçbir şey söylemedi.
Haydi şu masalı okuyalım dedi öğretmenimiz. Biz de uslu uslu dinlemeye hazırlandık. Müge birden atıldı ve bu söylediğimiz doğru olamaz. Zaman otursa otursa bir saatin içinde oturur dedi. Kolundaki saati göstererek. Şu Müge ne kadar akıllı bir arkadaşımız. Bu kol saatini babası ona geçen yıl sınıfı peki ile geçtiği zaman almıştı. Müge'nin sözleri bitince öğretmenimiz masalı okumaya başladı. Henüz birkaç cümle okumuştu ki kapı çaldı ve sürpriz sınıfa girdi. Gerçekten büyük bir sürprizdi bu. Biz şaşkın şaşkın ona bakarken öğretmenimiz işte bizi, size sürprizim bu. Sınıfımıza yeni bir arkadaş katılacak. Adı Hamza dedi. Hep birlikte Hamza'ya hoş geldin Hamza dedik. Hamza Ankara'dan gelmişti. Babası polisti. Babasının tayini Ankara'dan İstanbul'a çıkınca ailece İstanbul'a taşınmışlardı. Öğretmenimiz Hamza'yı arka sıralardaki Emre'nin yanına oturttu. Çünkü hangi sırada oturursa otursun Hamza için tahtayı görmek sorun olmaz. Sırayla Hamza'ya kendimizi tanıttık. Sınıfımızda yabancılık çekmemesini söyledik. Bir derdi olursa ona yardımcı olacaktık. Hamza gösterdiğimiz ilgiden çok memnun olmuştu. Sürpriz şaşkın, sürprizin şaşkınlığını yüzümüzden attıktan sonra öğretmenimiz haydi masalımızı okumaya devam edelim dedi. Ama işte tam o sırada zil çaldı ve öğretmenimiz masalı başka bir derste okumanın iyi olacağını düşündü. İyi de etti. Zaman su gibi akıp gitmişti çünkü. Evet, birinci etkinlikte sevgili öğrencilerim her zaman olduğu gibi geçen sene de çok yapmıştık. Kelimelerimiz var. Bu kelimelerin anlamlarını tahmin ediyoruz. Bunları daha sonra kontrol edip doğruysa cümle içinde kullanıyoruz. Sürpriz, beklenmedik olay diye kısaca yazabilirsiniz. Cümle kuruyoruz. Doğum günümde annem ve arkadaşlarım sürpriz yaptı veya işte annemin doğum gününde ona pasta aldım diyebilirsiniz. Bazen de güzel bir öykü okur. Öykü diğer anlamıyla neydi sevgili öğrencilerim? Hikaye değil mi? Öykü yaşanmış ya da kurgulanmış veya yaşanabilir demek. Kısa anlatı. Şöyle de diyebilirsiniz. Yaşanmış veya yaşanabilir anlatılar diyebilirsiniz. Cümlemizde okuduğum öykü beni duygulandırdı veya öykü okumayı seviyorum. Öğretmenim öykü okudu gibi örnekler yapabilirsiniz. Fikir, düşünce, görüş demek. Yani cümle olarak da başkalarının düşüncelerine, pardon şuraya fikir yazacağız. Başkalarının fikirlerine olacak. Eş anlamını yazmışım. Başkalarının fikirlerine saygı duymalıyız diyelim. Müthiş, çok güzel, çok etkileyici olan dersiniz. Cümle Ağrı Dağı müthiş yüksekti. Mesela babamın zekası müthişti. İşte diyelim ki arkadaşımız Ali müthiş zeki bir çocuktu diyebilirsiniz. Babasının tayini derken bakın burada tayin bir görevlinin başka bir yere atanması. Evet, asker olan amcamın tayini çıktı veya babamın tayini Ankara'ya çıktı. İşte tayinimizin çıktığı yere e, giderken zorlandık. Tayinimiz e, işte İstanbul'a çıktı gibi şeyler yazabilirsiniz.
İkinci etkinliğimizde metne bizden farklı başlıklar istiyor sevgili öğrenciler. Birinci başlığımız sınıftaki büyük sürpriz diyebilirsiniz. İkinci başlığımızda da yeni arkadaşımız Hamza diyebilirsiniz. Nedenlerine gelince sınıftaki büyük sürpriz dersek nedenimiz çünkü metinde bütün öğrenciler öğretmenlerinin ne sürpriz yapacağını merak ediyor. Sonunda da yeni bir arkadaşın sınıfa katılması sürpriz oluyor. Sınıftaki büyük sürpriz. Evet, biri bizim başlığımız zaten metnin başlığına burada benzedi. İkincisi yeni arkadaşımız Hamza dersek çünkü sürprizin asıl nedeni Hamza'nın sınıfa katılması ve öğrencilerin ona hoş geldin demesi. Üçüncü etkinlikte metnin konusunu soruyor. Bakın burada Hamza bir şey anlatmıyor değil mi? Metnin konusu nedir? Bakın öğretmenin yeni gelen Hamza'yı bakın burada tanıtıyor. Biz bunu işaretliyoruz. Evet, burada Hamza'ya bir hediye veya Eyfel Kulesi, bunlar öykünün içine geçen şeyler değil mi? Dördüncü etkinlikte bütün metinlerin bir konusu olduğu gibi ana fikri de vardır. Ana fikir yazarın metnini yazarken okuyucuya vermek istediği mesajdır. Metnin ana fikri bir cümleyle ifade edilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi metnin ana fikridir diyor. Bakın sürprizler sadece doğum gününde yapılır. Hayır. Bazı arkadaşlıklar çok değerlidir. Hayır. Derslerin zevkli geçmesi öğretmene bağlıdır. Hayır. Sürprizler düşünmediklerimizin ve beklemediklerimizin gerçekleşmesidir derken bakın metinde yapılan sürprizi çok güzel bir mesajla açıklamış. Şimdi beşinci etkinlikte metinle ilgili sorular var. bir. Öğretmen öğrencilerine sürpriz yapacağını ne zaman söylüyor? Öğretmen öğrencilerine sürpriz yapacağını cuma günü söylüyor. Son derste ne diyor? Pazartesi günü size sürprizim olacak diyor. iki. Öğretmenin öğrencilerine sürprizi nedir? Sınıfa yeni bir öğrenci olan Hamza'nın katılması veya gelmesi diye de yazabilirsiniz. üç. Öğrenciler sürprizi gördüklerinde nasıl davranıyorlar? Şaşkınlıkla bakıyorlar. Sonra hep birlikte Hamza'ya hoş geldin diyorlar. dört. Hamza İstanbul'a neden geliyor? Evet, burada bakın Hamza İstanbul'a babası polis olduğu için, tayini Ankara'dan İstanbul'a çıktığı için veya çıktığından veya çıktığı için geliyor. beş. Sürprizden sonra sınıfta neler oluyor? Sürprizden sonra öğrenciler sırayla kendilerini tanıtıyor. Hamza'ya yardımcı olacaklarını söylüyorlar. Hamza da bu ilgiden çok memnun oluyor. Altıncı etkinlikte de sevgili öğrencilerim, aşağıdaki cümleleri okuyun. Cümlelerde altı çizili kelimenin yerlerini değiştirdiğimizde cümlelerin anlamında bir değişiklik meydana geliyor. Bakın Ahmet kırmızı gömlek, al gömlek. Değil, aynısı değil mi? Olmuyor diye söylersiniz. Aynı anlamda. Çünkü yazılışları farklı, anlamları aynı olan kelimelere eş anlamlı kelimeler denir. Kırmızı ve al yazılışları farklı olmasına rağmen anlamları aynı olduğu için eş anlamlı iki kelime. Bizden de bu etkinlikte eş anlamları. Bakın yaşlı bir, buraya ihtiyar. Aynı anlam bakın. Hediye iki. Ne yapıyoruz bakın? Armağan değil mi? iki yazıyorsunuz. Kirli var burada sevgili öğrencilerim. Kirli. Kirliye ne diyorsunuz? Pis diyorsunuz. Yanıt dört. Burada bakın cevap dört. Yani temiz kelimesi burada boş kalıyor.
Evet, sürpriz metni aşağıdaki özelliklere göre ilk okulum açılıyor metniyle karşılaştırın diye söylüyor. Bunu zaten aşağıda yapıp açıklayacak ama paragraflar halinde bakın. Sürpriz paragraf halinde, okulum açılıyor. Burası şiir olduğu için bunlar neydi? Kıtalar halinde. Metinde kahramanlar var. Evet, sürpriz de var. Diyaloglar var. Evet. Cümlede meydana gelmiş. Evet. Bakın ilk dört tanesi bizim metnimiz değil mi? Ee, yazılı bir metin e, şiir gibi kıtalardan olmadığı için sevgili öğrencilerim hepsi sürprizle alakalı. Her satırda bakın dize vardır diye söylüyor. Bu neydi? Okulum açılıyordaki değil mi? Şiirde öyleydi. Duygu ön planda, şiirde öyle olur. Evet. Olay ön planda, öyküler böyle olur. Burayı ekliyorsunuz. Kelimelerin büyük çoğunluğu gerçek anlamı dışında kullanılmasında burada niye burada diye söylüyor bakın. Okulum açılıyor. Şiir olduğu için sevgili öğrencilerim. Şiirlerde evet anlam daha çok gerçek anlamdan ziyade diğer anlamlar, duygusal ifadeler kullanılıyor. Burada bakın bizim sürpriz metnimiz düz yazı, okulum açılıyor metni şiir. Zaten yukarıdaki bütün bu özellikleri ve şiir ve düz yazıyı karşılaştırarak yaptığımızdan bunlar ortaya çıkıyor. Bakın şiir dizelerden meydana gelir. Hikayeci metinlerden düz yazı meydana gelir. Bunları dörtlüler halinde şiir yazılır. Bunları anlatıyor sevgili öğrencilerim. Paragraflar, paragrafların bölümleri burayı da lütfen okuyalım. sekizinci etkinlikte sürpriz metninden alınan aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Noktalama işaretlerini söyleyin. Bakın bu konuşma çizgisi. İşte size bir sürprizim bu. Bakın burada nokta. Gel bakın burada yine konuşma çizgisi değil mi? Bakın başlangıçta bunu söylüyor. Nokta, virgül bunları söylüyor. Evet, konuşma çizgisini zaten biliyorsunuz. Satır başlarındaki konuşmaları göstermek için bakın kullanılır. Nokta cümle sonunda konulur. Kısaltmalarda kullanılır. Evet. Derece sıralama bildirmek için kullanılır. Bir de tarihlerin arasında kullanılır. Virgül eş görevli sözcükler. Elma, armut, portakal gibi yakın. Değil mi? Araları. Evet, bahçeli, kırmızı, boyalı bir ev. Bakın burada ne oldu? Eş görev. Evin özelliğini belirten iki tane kelimeyi ayırdı. Sıralı cümleler ayırır. Çok sinirlenmiş, yüzü kızarmış. Bakın iki tane ayrı ayrı cümle bunları birbirinden ayırıyor sevgili öğrencilerim. Evet. Şimdi bizden yapmamızı istemiş. Yarınki geziye Ahmet, Nehir ve Filiz de gelecek. Bakın Ahmet, Nehir ve Filiz eş görevli. Aralarına virgül koyduk. Cümle bitti, nokta koyduk. Konuşma olduğu için konuşma çizgisi. Bakın burada yine konuşma var. Belki ben gelemem. Nokta. Kendimi iyi hissetmiyor. Bakın virgül. Arabaya binince daha kötü olacağından korkuyorum. Nokta. Yine konuşma çizgisi. Dişlerimi fırçaladım. Bakın sıralı cümle. Virgül. Saçlarımı taradım. Virgül. Kıyafetlerimi giyindikten sonra evden çıktım. Nokta. Dokuzuncu etkinlikte de sevgili öğrencilerim. Sonraki ders hazırlık. Bir önceki videonun sonunda bunu yapmıştık zaten sevgili öğrencilerim. Onuncu etkinlik aşağıda verilen görseli inceleyerek paragraf okuyun. Bakın burada Suriye'de savaşın tahrip ettiği bir kentte oynayan çocuk var. İşte savaşlar yüzünden, salgınlar, hastalıklar, depremler yüzünden insanlar ne yapıyor? Göç edebiliyor veya iş için ülkelerden ülkelere göç ediliyor. Bunlara misafirperver davranmalıyız. Bunu anlatıyor.
Sınıfınıza yabancı bir ülkeden yeni bir öğrencinin geldiğini düşününüz. Onun kendini daha iyi hissetmesi ve okulunuza alışması için neler yapar, ona nasıl davranırdınız? Aşağıdaki yazma alanına yazınız. Yazınızda anlamını yeni öğrendiğiniz kelimeleri kullanarak yazınıza başlık koymayı unutmayınız. Yazınızı bitirdikten sonra tekrar okuyunuz. Yazım ve noktalama yanlışlarınız varsa bunları düzeltiniz. Yazınızı arkadaşlarınızla paylaşınız. Yeni arkadaşımıza destek. Sınıfımıza yabancı bir ülkeden yeni bir öğrenci gelseydi ona güler yüzle yaklaşırdım. İlk gün kendimi tanıtıp yanında oturarak derslerde yardımcı olurdum. Teneffüslerde oyunlarımıza davet eder, yalnız kalmaması için yanında bulunurdum. Anlamadığı kelimeleri açıklayarak Türkçeyi daha kolay öğrenmesine destek olurdum. Böylece hem kendini daha iyi hisseder hem de okulumuza daha hızlı alışırdı. Evet, sonraki metin içinde uçurtma yapıyoruz sevgili öğrencilerim. Bunu burada yapamayız. Hazırlıklı sınıfa gidersiniz. Sizleri çok seviyoruz. Eksik yerler varsa bizi uyarabilirsiniz. İstediğiniz sayfaları diğer kitaplardan yorumlarda yazarsanız sizler için hazırlarım sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.